Evet diyor, cennet ehli cennete girdiği zaman Rabbimiz Allah Celle Celaluhu cennet ehline balık yumurtası, havyar yedirecek. İnsan ondan sonra ebediyen bir daha hiç acıkmayacak ve bu yediklerini sadece zevk için yiyecek. Yani ihtiyaçtan dolayı değil. Cennet ağaçlarının kökleri yukarıda, dalları aşağıda. O ağaçlar rüzgar estiği zaman öyle bir sallanacak ki oradan böyle müthiş bir ses çıkacak böyle. Cennet musikisi çıkacak. Ondan sonra Allah Celle Celaluhu cennet ehline bizzat meleklerle böyle davetiye gönderecek. Olan ebedi olan zattan ebedi olan zatı diye melek gelecek, böyle davetiyi bırakacak böyle. İnsan diyor bu davetiyi aldığı zaman bütün hazırlıklarını yapacak böyle. Hazırlıklarını yapacak. Cennetteki kendi makamındaki mertebesindeki yerine yerleşecek. Rabbimiz Allah Celle Celaluhu bütün müminleri topladıktan sonra onlara buyuracak. Ey cennet ehli! Yemeğe neyle başlayalım diye soracak. İnsanlar diyecek ki ey Rabbimiz sen bilirsin, biz bir şey bilmiyoruz, ne yapalım? O zaman meleklere diyecek Rabbimiz. Şimdi bakalım cennet musikilerinden bir performans gösterin. Ne zaman gidiyor o melekler cennet musikilerinden bir performans başlayacak böyle çalma, insanlar diye mest olacak, böyle sallanacaklar, böyle meylecekler. Cennette hastalanmak yok, uyku uyumak yok, tuvalete gitmek yok, acıkmak yok, ihtiyarlamak yok. Cennet ehli kılsız olacak. Erkekler 33 yaşında, kadınlar 18 yaşında. Erkeklerde boy 36 metre. Bir erkeğe erkeklik bakımından, gücünün bakımından, sesinin bakımından, güzelliğinin bakımından cennetteki en düşük güzellikte olan insan Yusuf Aleyhisselam'dan daha güzel olacak. Yusuf Aleyhisselam ne kadar güzeldi. Kadınların gözünü, ellerini kesti. Ondan sonra diyor Rabbimiz Allah Celle Celaluhu buyuracak. Ey cennet ehli, size bundan daha güzel bir ses dinleteyim mi? Cennet ehli diyecek ya Rabbi bundan daha güzel bir ses olabilir mi? Şaşıracaklar çünkü hayatında öyle bir ses duymamışlar. O zaman Rabbimiz diyecek. Davud Aleyhisselam'ı çağıracak. Davud Aleyhisselam diyecek ki ya Davud minbere çık, Zebur'dan okumaya başla. Ne zaman gidiyor Davud Aleyhisselam Zebur'dan okumaya başlayacak? Cennet ehli böyle mest olacak. Davud Aleyhisselam Zebur'u 900 makamla okuyordu. Ne zaman ki okuduğu zaman diyor kuşlar havada ruhunu teslim ediyor. Ölüyorlardı. Dağlar Davud Aleyhisselam'ın peşine takılıp yürümeye başladı. Cennet ehli diyor mest olacak. Kaç sene böyle sürecek. Ondan sonra Rabbimiz Allah Celle Celaluhu tekrar cennet ehline kendine getirecek. Ve diyecek ki ey kullarım size bundan daha güzelini dinleteyim mi? İnsanlar diyecek ki ya Rabbi bundan daha da mı güzeli var? Dinlet o zaman. O zaman diyecek ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem minbere çık, Taha ve Yasin surelerini oku.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Ne zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çıkacak minbere, Taha ve Yasin surelerini okumaya başladı zaman cennet ehli böyle acayip olacak. Efendimiz bizzat okuyacak böyle kendi sesiyle, kendi kıraatıyla. İnsanlar böyle mest olacak. Böyle yüzlerce sene kendinden geçecek. Ondan sonra Allah Celle Celaluhu insanları tekrar kendine getirecek. Diyecek ki ey kullarım, size bundan daha da güzelini dinleteyim mi?
İnsanlar diyor şaşıracak. Ya Rabbi bundan daha da mı güzeli var? Biz bilmiyoruz. Dinlet o zaman. O zaman diyor alemlere Rabbi olan, bütün kainatı yoktan var eden, kahhar olan Allah Celle Celaluhu bizzat diyor kendi kelamını kendi sesiyle bir rivayette En'am suresini, bir rivayette Er-Rahman suresini Rabbimiz Allah Celle Celaluhu okuyacak. Ne zaman ki Allah Celle Celaluhu kendi kelamını kendi okumaya başladı, arşı hala sallanmaya başladı. Bütün insanlar bayılacak böyle, insanlar kendinden geçecek böyle. Yatacaklar böyle yerlere. Senelerce kendinden geçecek. Mest olmuşlar. Allah Celle Celaluhu onlara diyecek ki sonra gene Rabbimiz bizi kendimize getirecek. Size diyecek bir daha ebediyen hiç kızmayacağım. Bundan daha güzel bir müjde olabilir mi? Rabbimiz buyuruyor ki bir daha size ebediyen hiç kızmayacağım. Ey cennet ehli, sizler burada ebedisiniz, sonsuzsunuz ve sizin bütün istekleriniz her şeyle karşılanmıştır. Bütün istekler. Ne istiyorsan. Ondan sonra en son cennet ehline Allah Celle Celaluhu kendi rızasını verecek. Cennet ehli çok sevinecek. İşte cennet ehlinin bir tek üzüldüğü taraf bu olacak yani. Ben boş vakitlerimde Rabbimi daha fazla zikretmeliydim. Ben Rabbimden daha fazla, daha fazla zikretmem lazım. Çok gafil kalmışım. Çünkü o nimetleri gelecek. Sonsuz nimetler. Cennet ehlinin yediği nimetler sonsuz, içtiği nimetler sonsuz. Bir köşkün 70.000 tane kapısı olacak. Her köşkte 70.000 daire olacak. Ya dairelerde huri kızları, elma yanaklı, kiraz dudaklı, kocaman gözlü, tomurcuk sineli kocalarına aşık. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki cennet nehirlerinin üzerinde diyor monoblok inciden çadırlar olacak. Monoblok inciden. Onun içinde diyor huri kızlar olacak. Ne zaman ki diyor mümin gidecek o çadırın başına Subhanallah diyecek diyor, çadırın diyor böyle kendiliğinden kapısı aralanacak diyor. İçeride diyor bir huri kızı, onun diyor ilk gördüğü şahsiyet sen olacaksın ve sana diyecek ki diyor cennette senden daha güzeli var. Kocalarına aşık. Huri kızların üzerinde diyor 600 kat elbise olacak. Elbiseler diyor birbirleriyle yarış edecek. Ve iki insanın diyor şu iki parmağının arasına sığacak. Diyecek ki diyor elbiseler birbirlerine. En içindeki tenine değen diyecek ki en üsttekine. Ben senden daha üstünüm, sahibimin tenine değiyorum. En üstteki diyecek ki diyor en içtekine. Ben senden daha üstünüm. Ben sahibimin cemalini görüyorum diyecek diyor. Cennet hurilerinin elbiseleri yeşil atlastan, beyaz atlastan. Ama onların mamulleri böyle dünyadaki gibi değil. Cennet mamulleri. Ya. Bir cennet hurisi diyor elbiseyi giydiği zaman 70.000 tane vilman ve gılman onun eteklerinden tutacaklar. Nasıl bugün gelinin böyle gelinliğinin böyle şeyini tutuyorlar. Aynı onları diyor cennet bahçelerinde öyle gezecek. Cennet nimetleri sonsuz. Cennette cuma günleri suret pazarları olacak.
İnsan dünyada hep suret aynı. Allah-u Teala bir karış yere 7 milyar insanın suretini koydu. Yani Rabbimiz böyle kudret sahibi. Allah-u Teala'yı insan doğru tanıması lazım. İnsan Rabbini ne kadar doğru tanırsa ona o kadar iyi kulluk eder. İnsan Rabbini ne kadar iyi tanımazsa ondan gafil. Rabbimiz Allah Celle ne kadar kudret sahibi değil mi? Ne diyor? Dünyadaki bütün insanlar hepsi bir araya toplansa Adem Aleyhisselam'dan kıyamet sabahına kadar hepsi akıllarından ne geçiyorsa benden isteseler benim diyor hazinelerimden, benim diyor sonsuz hazinelerimden okyanusa iğneyi sok çıkar ne kadar su azalırsa benim o kadar bile azalmaz diyor. Rabbimizin hazineleri var yani. Allah Celle Celaluhu çok zengin. Çok zengin. O yüzden Allah-u Teala'dan istemek lazım. İnsanlardan bugün istediği zaman bir kere istiyorsun, iki kere istiyorsun, üçüncüye kızıyor, surat yapıyor. Ama Rabbimiz Allah Celle Celaluhu istemediğimiz zaman kızıyor. Niye? Çünkü o gani, zengin. O muhtaç değil, ortağı yok. O çok zengin. İşte insan diyor cuma günü gidecek suret pazarına, diyecek ki ben şu sureti istiyorum diyecek diyor. Hemen diyor onun diyor sureti değişecek diyor. Subhanallah. Ne acayip. Allah. İşte Allah-u Teala'yı çok düşünmek lazım. Azametini. Böyle sadece değil de gecelere böyle sabahlara kadar düşünmek lazım. Bu cenneti düşünmek lazım. Cehennemi düşünmek lazım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bugün sordu yani. Bir gün şeye sordu. Ya Muaz dedi radıyallahu anh. Nasıl dedi sabahladın? Dedi ki ya Resulallah imanla sabahladım dedi. İman ile sabahladım. Dedi ki her sözün bir hakikati vardır. Senin sözünün hakikati nedir? Dedi ki ya Resulallah öyle dedi sabahladım ki Rabbimin arşı dedi gözümün önündeki gibi. Cennet ehlini gördüm dedi böyle birbirleriyle selamlaşıyor. Cehennem ehlini gördüm dedi birbirlerine dalıyor etlerini kopartıyor dedi ya. Böyle dedi sabahladım ben dedi. Sahabe-i kiram böyle sabahlıyorlardı yani. Cenneti cehennemi çok düşünüyorlardı böyle. Allah-u Teala'nın azametini, kudretini çok düşünüyorlardı. Ahireti çok düşünüyorlardı. İşte cennette de insan o sureti aldığı zaman böyle evine gelecek. Kendi hanımı da eğer oradaysa görecek onu. Diyecek ki sen diyecek ne kadar güzelleşmişsin böyle. Ne kadar güzel olmuşsun. Diyecek ki ben bugün diyecek mesela Allah-u Teala'yı gördüğü zaman da onların güzelliklerine güzellik katılacak. Diyecek ki sen bugün ne kadar güzel olmuşsun. Diyecek ki ben bugün Rabbimi gördüm. Allah Celle Celaluhu erkeklere meydanda, cennet meydanında kendini gösterecek cemalini, kadınlar da köşklerin içinde görecek. Diyecekler ki kadınlar biz de Rabbimizi köşklerimizin içinde gördük. Ya Allah, cenneti çok düşünmek lazım bu cennet.
Evet. Evet.
Allah-u Teala bunu bize yarattı. Ama bugün biz cenneti bilmiyoruz abi. Cennetten gafiliz. Cennette Allah-u Teala bize neler veriyor? Sonsuz nimetler. İnşallah Allah-u Teala bizi cennetine koysun.
Amin amin inşallah. Sağ ol. Allah razı olsun.
Sadakallah, sadakallah.